Which of the following does not complete the conversation above demiş. Yani aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı tamamlamaz? Not diyor, buna dikkat edelim. Amelia demiş ki I think, bence the internet isn't a reliable source of information. Yani internetin güvenilir bir bilgi kaynağı olmadığını düşünüyorum. Jeffrey bir soru sormuş. Cevap çok önemli. Soruya giden yol cevaptan geçer. Amelia demiş ki I mean, yani demek istiyorum ki don't believe, inanma, everything, her şeye, you see, gördüğün her şeye ya da okuduğun her şeye inanma. Nerede? İnternette. Yani internette gördüğümüz veya okuduğumuz her şeye inanmayacakmışız. A'ya bakıyorum. What do you mean by that exactly? Bununla tam olarak neyi kastediyorsun? Do you mean, demek istiyor musun ki I am an internet addict. Ben bir internet bağımlısıyım. Bunu mu demek istiyorsun? Can you explain what it means? Ne anlama geldiğini açıklayabilir misin? What does it mean? Ne anlama gelir? Şimdi A'ya bakarsak eğer bununla tam olarak neyi kastediyorsun dedikten sonra aynı ifadeyi açıklamış. A gelebilir. What does it mean? Ne anlama geliyor derse yine ayrıntılı olarak açıklamış olabilir. Can you explain what it means? Ne anlama geldiğini açıklayabilir misin? Bir açıklama yapmış ayrıntılı bir şekilde. Fakat B seçeneğinde internet bağımlısı olduğumu mu söylemek istiyorsun? Yani bunu mu düşünüyorsun? İfadesi yanlış olacaktır. Çünkü zaten internet bağımlılığı ile ilgili bir ifade ya da bu anlama gelecek bir cümle, anlam yok. Bu yüzden cevap B olacaktır.